Sen böyle sık sık gelip gideceksen yakalatırsın beni Yağmur. Ne yapıyorsun?
Ah, Soner verdi.
Mekana mı gittin sen?
Evet. Ama merak etme, babamın olduğunu bilmiyor. Sadece güvenli bir yerde olduğunu ve iyi olduğunu biliyor. Bir ihtiyacın olur vesaire aramak istersin diye de işte telefonu verdi.
Eyvallah. Sizin evde biraz önce çok enteresan sesler yükseldi Yağmur. Teyzenler burada. Haberin var mı?
Evet. Haberleri görmüşler. Eniştem de Erayların mekanını öğrenmiş, oraya geldi. Sonra Soner'le kapıştılar, birbirlerine girdiler falan. Çok kötü oldu ya.
Ne diyorsun sen ya? Metin abi böyle bir şey var mı?
Yok yok, tam şey yapma ya, öyle bir şey yok. Sadece yanlış anlaşılma diyelim ama tatlıya bağlanacak umarım.
Al. İnsanların bütün düzenlerini tepetaklak ettim resmen. Resmen. Kim olduğumu da öğrendiler tabii. Ondan da delilendiler. Şaka gibi.
Zamanla alışacaklar. Yani alışmak zorundalar Akgün.
Huzur muzur bırakmadık insanlarda Yağmur. Yani ben huzur muzur bırakmadım insanlarda resmen.
Tamam, tamam böyle düşünme. Sonuçta onlar benim seni tanıdığım gibi seni tanımıyorlar.
Gidecektim ben ya. Kaçacaktım buradan, en baştan beri aynı şeyi söylüyorum. Benim gitmem lazımdı. Annen de söyledi sana uzak dur Akgün'den diye. Sanki üzerimde bir hastalık varmış gibi böyle yayılan bir hastalık varmış gibi insanlar uzaklaşıyor benden. Haklılar da.
Niye böyle düşünüyorsun Akgün? Sonuçta senin suçsuz olduğun ispatlanacak ve herkes anlayacak, geçecek, bitecek. Sen bir sabret, bir bekle, bir beklemeyi öğren ya.
Çok yakın durmuyor işte o zamanlar.
Babamla mı konuştun sen?
Ya savcım ne yapsın Yağmur, savcım ne yapsın? Yasanın peşinden gidiyor işte. Kanunların peşinden gidiyor. E bana da dedi ki işte bugünden yarına hallolacak bir hadise değil bu hadise dedi. Haklı. Öyle.
Uzun mu sürecekmiş ispat etmesi?
Belirsiz. Yani elinden gelen her şeyi de yapsa, adamı istediği kadar konuşturmaya da çalışsa o ifadeyi alabilir mi? Muamma.
Bu babam, tamam mı? Ağzından girer, burnundan çıkar, bir şekilde halledersen merak etme, için rahat olsun.
Her şey babanın elinde değil. Ben düşündüm bak, çok düşündüm. Gerçekten şunun farkına vardım. Ya ben burada kafayı gömüp bekliyor olacağım. Ki ne kadar bekleyeceğim de belirsiz burada. Bu bekleme odasında.
Ya da
Ya da ne?
köpek balıklarını bilir misin Yağmur? Hareket etmezlerse suyun içinde öyle dururlarsa yani yüzgeçleri de duruyor. Boğuluyorlar. Yani sürekli hareket etmeleri icap ediyor. Benimki de biraz o misal işte.
Babama verdiğin sözü unutmadın değil mi?
Verdim, evet doğrudur. Verdim. Zaten neyse.
Teslim olsaydın daha mı iyiydi? Var mı? Başka bir planın, başka bir seçeneğin var mı?
En azından yarın nasıl bir sabaha uyanacağımı bilirdim.
Akgün ya, böyle negatif düşünmeyi bir bırak. Çünkü insanlar genelde yalnız kaldıklarında böyle kuruntu yaparlar, içlerine çekilirler. Üzülürler yani, olmaz, bu seni kötü etkiler. Hem belki de hiç ummadığın bir şekilde çok çabuk sonuçlanacak bu durum. İyi düşün. Bir sabret ya.
Doğru meslek seçmişsin.
Niye?
Neredeyse ikna edeceksin beni.
Bak bana. Akgün bana bir bakar mısın? Bana bak, bana bak. Gözümün içine bir bak sen.
Tam bakıyorum gözünün içine bakıyorum şu an.
Heh. Senin aklından başka bir şey mi geçiyor?
Ne yapacağız?
Allah kahretsin, Allah kahretsin.
Kim bu, baban mı geldi?
Vallahi bilmiyorum, babam olsa sana seslenmez mi?
E enişten. Ne işi var burada, ne yapıyor?
Ha, tamam tamam, o şey. Annem enişteme anahtarı vermişti. Burada kalsın diye ondan gelmiştir, tamam.
E ne yapacağız biz? Baban gelirse ne olacak?
Kim bu? Çık şuradan. Eşyalarını topluyor ya, tamam. Tamam, toplasın. Toplasın gider, biz burada bekleyelim, tamam.
Bak o gitsin, sen de ben arkasından. Kapanmadı.
Tamam, kapanmasın ya. İş aldım zaten başıma kapatarak. Sen aşağıda bir şey söylüyordun.
Ne?
Ne iş çeviriyorsun sen yine?
Hiçbir şey.
Akgün yalan söyleme. Bunlara bakışlar. Sen yanlış bir şey yapmadan önce hep böyle bakıyorsun.
Sen şampuanını değiştirmişsin. Eskisi Hindistan cevizliydi, şampuanını değiştirmişsin.
Nesin sen, köpek misin?
Koku hafızam iyidir. Bak. Duş jelin aynı. Ama şampuan değişmiş.
Konuyu değiştirmeye çalışma.
Konuyu değiştirmeye çalışmıyorum. Burada bir kapana kısılmışız. Konu çok ciddi. Haddinden fazla.
Ciddi.
Çok.
Gitti. Tamam. De artık normal konuşabiliriz, normale dönebiliriz.
Tabii tabii sen de hadi git artık, tamam yeter, hadi gitmeni istiyorum senin artık.
Bir şartla giderim Akgün.
Hı, ne?
Hiçbir şey yapmayacaksın.
Yapmıyorum. Yapamıyorum.
Ya. Yapamıyorsun.
Hı hı.
O zaman ben gidebilirim. Evet. Düzgün duracaksın değil mi?
Yağmur, şu evdeki eşyalar kadar sessiz ve sakin kalacağıma sana söz veriyorum.
Ay Yağmur, yani aferin sana. Üf, telefonu veriyorsun, kendi telefonunu unutuyorsun yani, aferin. Telefonumu unutmuşum da.
Ha.
Oh, gittiler.
Yalnız fena yırttık paçayı ha. Biri bizi gördü kesin.
Yağmur sen gelmiyorsun.
Ama?
Ama falan yok, gelmiyorsun. Kapa kapıyı. Yağmur kapı, acelemiz var hadi. Şimdi beni iyi dinliyorsun. Selim de Yağmur da sürekli benden bir şey saklıyor. Ben bundan çok sıkıldım. Anlıyor musun sen beni?
Hı hı.
Tamam, o zaman yolda bana her şeyi anlatacaksın artık, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Siz yola çıkın, ben anlatacağım Canan'a.
Hey kafana başla anlatmaya hadi. Başla.
Ah. Bitti.
Bitti değil mi?
Bitti. Artık karada ölüm yok bize. Konuştum, her şeyi anlattım savcıma. Bütün hayallerimden bahsettim. İnanıyor artık bana. Çeşme'de kalmama da izin verdi. Şartlı izin ama izin.
Sen ciddi ciddi iş insanı olacaksın ha?
Yakıştıramadın.
Yok. Çok isterim.
Neyi?
Bana anlattıklarını gerçekleştirmeni.
Tabii. Şimdi geçiyor işte elime fırsat Yağmur. Çekip çevireceğim mekanı.
Tamam. Ama birazcık çabuk çekip çevir, tamam mı? Hızlı ol.
Neden?
Nedenini bana söylemiştin. Babamın gözüne girmek istiyorsun. Onayladığı biri olmak istiyorsun. Öyle değil miydi?
Sonra?
Sonrası karışık demiştin.
Mekandaki her şeyi değiştireceğim Yağmur. Her şeyi. Hayalimdeki mekanın bir ön hazırlığı gibi düşün sen bunu. Sanatçılarla konuşacağım. Her gece canlı müzik. Her gece. Yarın başlıyorum. Ne oldu, neye gülüyorsun? İnanmıyor musun?
İnanıyorum canım. Şu haline bayılıyorum.
Bayılmadığın bir halim var mı? En baştan beri.
Sus.
Yağmur o zaman 10 yaşında mı 11 yaşında mı öyle bir şey. Ben buna bir tane film var bizim öyle. Benim de çocukken çok sevdiğim bir film. Karate Kid diye bir film var. Açtım bunu izlettim buna. Tamam mı? Bunu izledi ve bayıldı bu filme. Dedi ki baba ben karateci olmak istiyorum falan. Evde koşturuyor sürekli ya kızım bir dur. Orada bir tane usta var. Neydi onun adı? Mayogi miydi? Muyogi miydi? Neydi adı?
Miyagi-san.
Ha, Miyagi-san diye bir usta var. Miyagi-san, Miyagi bağıra bağıra geziyor böyle falan. Dedim kızım ne yapacaksın karateci olup ya? Nasıl yani? Kız çocuğu karateci olur mu falan? Oluyormuş meğer. İyi dedim madem olmak istiyorsun bu kadar. Götürdüm bunu. Bizim bir tane emekli polis bir abimiz vardı. O bir karate okulu açtı. Karate kursu. Dedim gel kızım bari gidelim hani okulunda mektebinde öğren. Gittik. İçerisi full silme olan. Hepsi erkek. Ama bizimki de öyle erkek çocuk gibi saçlarını kısacık kestirmiş. Onlardan biri gibi sanırsın yani. Kafa saç kısacık. Kısacık böyle soktum böyle okulun içine. Diyorum bu kız burada ne yapacak falan. Biz dedim acaba dedim bunu erkek mi yaptık gibi öyle bir düşündüm. Hatırlıyor musun Yağmur?
Yani baba şimdi nereden çıktı bu unutmak istediğim anılarım?
5 yaşından 10 yaşına kadar geldik. Nihayet azıcık daha sabredeceğiz.
O kadar uzun değil ya hemen bitecek pıt diye nedir yani ya, Yağmur'un yaşından ne olur ya o kadar büyük mazi değil yani. Yağmur'a çocuk daha Yağmur.
Yok artık.
Nesi çocuk baba? Bayağı.
Büyüdü yani.
He, tamam. Sen girizgahı uzun tuttun ama anlaşıldı. Şimdi girdin konuya peki.
Ben müsaadenizi isteyeyim.
Hayır hayır saçmalama, otur konuşuyoruz ya. Nereye gideceksin? Kalkarız şimdi birazdan. Şimdi mesela Akgün'e baktığın zaman Akgün adam. Yani uzaktan böyle adam adam duruyor yani. Genç delikanlı. Tamam, onunla ilgili problem yok ama Yağmur. Yani Yağmur öyle değil yani. Ergenlikte tam gençlik arasında bir yerde daha yani var ona yani. Anlatabiliyor muyum?
2 yaş var aramızda baba.
2 yaş dediğin yani bu çağlarda çok önemlidir. 18 ile 20 yaş arasındaki o 2 yaş çok kritik 2 yaştır.
Evet.
Bizim zamanımızda mesela bizden 2 yaş büyük insanlara biz abi derdik, abla derdik, saygıda kusur etmezdik. Öyleydi yani Canan.
Ne yapayım peki, abi mi diyeyim Akgün'e, ne istersin?
E tabii Yağmurcuğum sen nasıl istiyorsan seslenebilirsin. O senin inisiyatifinde ama Akgün sizin akranız değil, onu demeye çalışıyorum. Öyle değil mi Akgüncüğüm?
Tabii doğru savcım. Doğru.
Yani şimdi biz Akgün'ü ailemizden biriymiş gibi göreceksek benim çocuklarıma sahip çıksın isterim. Çocuklarıma abilik yapsın isterim.
Yağmur'a abilik mi yapacak Akgün?
Yani sonuçta benim çocuklarımı teslim edebileceğim biriymiş gibi görmek isterim ben Akgün'ü. Doğru mu?
Tabii evet.
Emanet gibi yani. Hani bana emanetmiş gibi Akgün. Hani aramızda bir kan bağı varmış da akrabaymışız da hani benim yeğenimmiş gibi.
İstersen bacım falan da desin ha baba. Ya bence direkt görüşmenizi istemiyorum da en azından daha doğru olur.
E sen şimdi beni anladın Yağmurcuğum. İstiyorsan sen benimle anlaşmaya bak. Ben görüşmeyin demiyorum. Görüşün ama nasıl görüşeceğinizin kıstaslarını sayıyorum.
Tamam, sen o kıstasları sayarken ben sofrayı toplayayım.
Ben de size yardım edeyim Canan Hanım, olur mu?
Tabii tabii, evin abisisin sonuçta. Yardım et tabii.
Hoş geldin.
Umarım bu defa atmazsın.
İlkini de atmamıştım zaten. Alayım çiçekleri.
Babam dün kızdı diye beni içeri almayacak mısın? Bir şeyler ikram etmeyecek misin bana?
Olur mu öyle şey? Hadi geçelim.
Akşam için hazırlıklar nasıl gidiyor?
Yani değişecek çok şey var. Çok da güzel olacak. Mesela sahneyi buraya aldık, platformunu koyduk. Gelmesi gereken birkaç tane ışık var, o kadar. Güzel olacak.
Sen Melisa'yı nereden tanıyorsun?
Melisa benim İstanbul'dan arkadaşım, eskilerden.
Bak, o zaman bence şöyle yapalım. Ben şimdi okula gideceğim ya.
Hı hı.
Arkadaşlarıma söyleyeyim. Bence burayı böyle doldurabiliriz herkesi davet edersem. Hatta Naz'a söyleyelim. Naz şöyle gelir bir iki story çeker, bir şeyler yapar, hesabında paylaşır. Böyle buralar dolar taşar. Hem bu şimdi ilk açılış için de çok güzel bir PR olur sana. Ne dersin?
Olur.
Ya da neyse ben kendimi zorla davet ettirmeyeyim gerçekten.
Yağmur öyle bir şey mümkün değil. Bak bunu yapacağını biliyordum. Öyle bir şey değil bu.
Tamam, tamam gerçekten önemli değil ya. Değil. Ben yine de herkesi çağırırım, davet ederim. Ben gideyim. Çantamı alayım.
Yağmur. Yağmur lütfen bak böyle yapma. Ne olur böyle yapma. Ne olur.
Ne yapmayayım Akgün? Kolay gelsin, rahatsız etmeyeyim seni.
Yağmur, Yağmur. Yağmur böyle böyle gitme ne olur. Baban dün aramıza bir tane kılıç koydu. Sen de o masadaydın. Duydun söylediklerini işte. Ben ne yapayım? Benim bu durumda olmamın sebebi tamamen savcım.
Tamam. Al işte babam da zaten bunu istediği için böyle yaptı. Senin bilerek vicdanını oynadı.
Oynadığı işe de yarıyor.
İşte senin zayıf noktanı buldu, orayı eşeliyor sürekli. Yapma Akgün, izin verme buna. E sen böyle yaparsan ben ne yapayım? Bana gitmek düşüyor yani.
Yağmur, Yağmur. Bak bu şekilde gitme tamam, bir çözüm bulalım diyeceğim ama ben bir sürü şey düşündüm. Yok herhangi bir şey gelmiyor aklıma. Yani nasıl çözeriz bu aramızdaki durumu diye düşünüyorum. Çünkü yaşamak istediğim bir sürü şey var ve çözümü yok. Bu çok garip bir durum.
Tamam. Yani belki de başka bir çözüm bulmalıyız.
Mesela ne?
Mesela işte dün. Dün babam demedi mi? Siz abi kardeş sayılırsınız, akrabasınız, birbirinize sahip çıkın demedi mi? Dedi. Ama konuşamazsınız, görüşemezsiniz demedi, öyle değil mi?
Evet doğru.
O zaman şimdi bana bir şey olsa yanımda sen olmalısın. Aynı şekilde sana bir şey olsa ben durmalıyım yanında.
Abi kardeş gibi.
Aynen. Yani sonuçta biz bir aile sayılırız, öyle değil mi?
O zaman şöyle bir şey istesem senden. Akşam için mekanda sana ihtiyacım var desem, yardıma ihtiyacım var desem.
Yani benim arkadaşlarımdan yardım istiyorsun galiba.
Yani insan ailesi gibi gördüğü birinden istemeyecek de yardımı kimden isteyecek ben anlamadım yani. Kimden isteyecek ki yardımı?
Tabii. Tabii ki de benden.
Evet. Evet.
O yüzden Ben şimdi gideyim. Herkesi toplayayım, ne dersin?
Nereye?
Okula.
O zaman şöyle yapalım, okula seni ben bırakayım.
He.
Sonuçta sen bana emanetsin ya. Hadi.
Yani üst üste tekrarlamama gerek yok. Bence siz şimdi gidin. Bunun üzerine daha fazla konuşmayalım. Laf uzamasın, tamam? Ha, bekleyeceksiniz yani.
Yağmur. Sen geç arabaya, ben geliyorum.
Hakkım baksana.
Geliyorum. Görevimizi yaptık. Okulun içine kadar eşlik ettik.
Otoparkta da yapabilirdin aslında bunu.
Okulunu görmüş oldum işte, fena mı?
Vallahi yollarda hırpalanmama izin vermedin. Geldin, bıraktın buralara kadar. Sağ ol. Babam görse gurur duyardı seninle.
Ben sevdim bu oyunu.
Aşk olsun ya. Oyun falan yok. Oyun yok. Bize ne söylendiyse onu yapıyoruz. Teşekkür ederim.
Sen git. Yoksa ben de gidemeyeceğim. Kalırım burada akşama kadar. Dersin yok mu senin?
Var. Gideyim o zaman. Ne haber Cenk?
Merhaba, selam.
Herkesle de samimi ol.
Vallahi sorma ya.
Aa, herife bak.
Derse geç kalmıyorsun.
Yarını yokmuş gibi sarılıyor bayağı.
Hay Allah. Telefon nerede?
Yağmur.
Sen gitmedin mi?
Bir ortamını görmek istedim. Derse gireceğinden bir emin olayım. Ondan sonra gideyim dedim kendi kendime.
Gel istersen bir hocamla da görüşürsün. Buyurun alın eti sizin, kemiği benim. Seve seve falan.
Arkadaş ortamını bir görmek istedim. Merak ettim. Hem belki bugünkü mekan açılışımıza çağırırız onları. Fena mı olur?
Olur tabii. Hadi gel. Olur. Güzel olur.
Bizimki koluna takmış geliyor bak.
Erkek arkadaşım mı?
Vallahi son gördüğümde değildi ama.
Yakışıklı çocukmuş. Selamlar.
Selam.
Selamlar.
Akgün hayırdır? Ha bu arada Akgün Zoom X-Large'ın sahibi arkadaşlar.
Yalnız çok iyi mekan.
Beğenmenize sevindim. Akşam açılışa bekliyoruz o zaman sizleri. Okul kimliğini gösterene ücretsiz giriş.
Çok, çok iyi.
Bu arada herkesi bekliyoruz akşam mekana. Akşam mekanda Melisa Uzun Arslan çalacak.
Ekmek yok ha. Herkes geliyor.
Benim işim var biraz.
Ha. Zaten benim de çok dersim var.
Hı.
Evet.
Nasıl yapacağız peki? Biz böyle mi görüşeceğiz hep?
Yani bizden istedikleri tam olarak bu.
Peki bu elektriği ne yapacağız? Biz Yağmur.
O elektrik dursun. Ben seviyorum onu.
Yıpratmaz mı bizi?
Uzaktan yıpranmaktan iyidir.
Sana iyi dersler. Akşam mekanda görüşürüz.